Evet, başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Pixar'ın ülkelere göre yaptığı küçük değişiklikleri inceleyeceğiz. İlk olarak Yukarı Bak filminin ülkenin diline göre yaptığı bir değişiklik çıkıyor karşınıza. İkisinin de anlamı benim macera kitabım demek ama her ülkede kolay anlaşılsın diye böyle bir şey yapmışlar. Yine Yukarı Bak filminde olan değişikliğimizde Amerika ve uluslararası versiyon dikkat çekiyor. Bunun sebebi ise Türkçe'de cennet şelaleleri anlamına gelen Paradise Fall kelimesinin farklı dillere çevirirken yaşanacak sorunlardan kaçmamış olması. Pixar gerçekten işini biliyor. Bu sefer ise Hayvanlar Şehri filminde haber spikeri hayvanın yayınlandığı ülkeye göre değiştiğini görüyoruz. Pixar bu konuda oldukça ince düşünerek filmin yayınlandığı ülkeye has olan hayvanları haber spikeri olarak kullanmış ve bu sayede izleyicilerin film ile daha iyi ve daha yakın bir bağ kurmasını hedeflemiş olsa gerek. Moana filmindeki değişikliğin sebebi ise oldukça ilginç. Uluslararası versiyonda Moana ismiyle tanınan film İtalya'da Ocean ismiyle tanınıyor. Bunun sebebi ise İtalya'da Moana ismini kullanan bir yetişkin filmleri yıldızı olması. Pixar olası sorunlardan kaçınmak için en iyisi biz filmin adını değiştirelim demiş olması gerek. Sırada Coco filmimiz var. Coco kelimesi Portekizce kaka anlamına geldiği için film Brezilya'da başka bir isimle yayınlanmış. Oyuncak Hikayesi'nde de Amerika versiyonu ve uluslararası yayınlanan versiyonu arasında önemli bir fark var. Amerika versiyonunda Buzz Lightyear'ın Amerikan bayrağı önünde konuşma yaptığı sahne, uluslararası versiyonda dünya haritasının önünde gerçekleşiyor. Sevimli Canavarlar Üniversitesi filminde çeviri sorunundan kaçınmak için ufak bir değişikliğe gidilmiş. Filmin İngilizce versiyonunda bir karakterin elinde tuttuğu keklerin üzerinde arkadaşım ol anlamına gelen Be My Pal cümlesi yazılıyken, uluslararası versiyonunda bu keklerin üzerinde yalnızca gülen suratlar var. Hal böyle olunca filmin ilerleyen sahnesinde de İngilizce konuşmayan ülkeler espriyi kaçırmış oluyor. Filmin bir diğer sahnesinde üzerinde Be My Pal cümlesi harfleri bulunan kekler karakterimizin suratına ezik anlamına gelen lame kelimesi oluşturacak şekilde düşüyor. Brokoli Japonya'da sevilen bir sebze olduğu için Pixar, Japonya'ya özel olarak Ters Yüz filminde brokoliyi biber olarak değiştiriyor. Yine Ters Yüz filminde karakterimizin hokey maçı hayalini kurduğu sahne futbol maçı olarak değiştiriliyor. Arabalar filminde Jeff Gorvette isimli karakter filmin yayınlandığı ülkenin ünlü yarışçılarına göre farklı isimler alıyor. Örneğin bu karakter İspanya'da Formula bir şampiyonu Fernando Alonso'nun ismini alıyor ve Fernando Alonso tarafından seslendiriliyor. Sonuç olarak filmler farklı ülkelerde yayınlanırken yalnızca duyduğumuz değil, gördüklerimiz de değişiyor. Aslında oldukça akıllı sayılabilecek bu değişiklikler ile izleyiciler filmle daha yakın bir bağ kuruyor. Belki de yaşlarımız ilerlese de bazılarımızın hala da Pixar'ın animasyonları izlemeyi sevmesinin sebeplerinden biri de budur.
Bugünlük benden bu kadar. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.